They call me Lassie if you need somebody. I will never let you down.
Hayvanlar en yakın dostlarımız. Peki ya Lassie?
I will find the key, you can trust in me.
Sahibi Zoe ve arkadaşı Harvey'e eğlenceli ama tehlikeli birçok yolculukta eşlik eden kahramanımız Lassie, içgüdülerini kullanarak onları tehlikelerden korumaya çalışıyor.
I'm a friend to everyone. And I go, go under the rainbow. I will hear you call, you call. And I go, go, never take it slow.
İnsanlar ve hayvanlar arasındaki dostluğu anlatan bu klasik çizgi dizi yepyeni çizgileriyle yakında Kids'te.
I will help you all, you all.
Hurdaya atılmış eski püskü bir yazar kasadan hiç şövalye olur mu? Adı Rusty ise evet. Başını sürekli derde soksa da haylaz yardımcısı Ejderha Kol ve biricik aşkı Prenses Bo bu ukala şövalyeyi beladan uzak tutmayı başarıyorlar.
Rusty Knight, a heart of iron. He's a knight you can rely on. By accident, if not
Yayınlandığı ülkelerde büyük ilgi gören Rusty Knight yakında Kids'te başlıyor.